Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Paris 2023 indirimleri artık kalktı. Fakat ufak bir açıklık var ve hala da kapsül alabilirsiniz. Videoda bundan bahsedeceğim ve Paris indirimleri bitti, ne olacak, ne yapmalıyız kısmına birazcık geleceğim. Görmüş olduğunuz üzere hem Anomaly'nin yayınında, yanlış SS, hem Anomaly'nin yayınında hem de bizim modlardan Tarık'ın kendi oyununda artık indirim yok. Ve bu yüzden de şahsen indirimlerin artık kalktığını düşünüyoruz. Neredeyse 100 gün oldu. Belki de 100 günü geçti. En son 98 günü hesaplamıştım. Herhalde bence 100 gün olmuştur artık. En sonunda kurtulduk. Görmüş olduğunuz üzere pazarda şu anda buradaki her kapsül hafif hafif artışta. 8.45, 7.70 yavaş yavaş artıyorlar. Ve yüksek ihtimalle de artmaya devam edeceklerdir. Peki salak gibi anında pazardan almayın. Çok güzel bir açıklığımız var. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında bir adet linkimiz var ki Nalo'dan gördüm buradaki bilgiyi. Sağ olsun Nalo bize bir link bırakıyor. Diyor ki normal Paris'in Steam mağazasından hala da kapsül alabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse sizlerin gözünüzün önünde alacağım. Bir adet efsaneler ekleyelim. Tak 6.55 ki indirim bitti. Tak meydan okuyanlar ekledik. Bir tane daha ve bir tane mücadeleciler ekleyeceğiz. Ve burayı da F5 dediğimiz zaman tek tek satın alıyormuşuz. Tamam, okey, bir tane mücadeleciler almış olalım o zaman. Ve görmüş olduğunuz üzere 6,5 liradan hala da kapsül alabiliyorum. Ve istediğiniz tüm kapsülleri bu şekilde alabilirsiniz. Eğer hala da kaçırdığınızı düşünüyorsanız, kaçırmak istemiyorsanız buradan alabileceğiniz kapsüller mevcut. Tabii ki de hepsini alamayabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi aramayabilirsiniz. Ama burada benim gördüğüm kadarıyla tüm otograflar ve tüm logolar var. Sadece ve sadece bilet falan şuradan görmüş olduğunuz üzere alınamıyor. Buralara buglamışlar. Ama buralar hala da çalışıyor. O yüzden almak isterseniz ben şu anda kötü bir zamanı değil, hala da alabilirsiniz. Ben görmüş olduğunuz üzere video içerisinde en azından hala da alabiliyorum ki bu da çok güzel bir şey. Ki kaçırdıysanız kaçırmamanızı da öneririm. Alabilirsiniz. Bence hala da kötü bir yatırım olmayacaktır. Onun dışında yatırımları ne yapacağımızın üstüne gelmeden önce bir sponsorumuz var bildiğiniz üzere Skins Monkey. Skins Monkey'de de eğer bilmiyorsanız siteyi global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'lik bir bonus sağlayabilirsiniz. Nakit yüklemlerinizde ki ben kriptoyu tercih ediyorum. Onun dışında freebies kısmımız var. Günlük, haftalık ve aylık çekilişlerde mevcut. Bakabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz üzere benim 2000 civarında kapsülüm var ve ne yapıp ne edeceğimi soruyorsunuz bana ve benim de en büyük yapacağım şey beklemek. Ve ben en az 3-4x civarında bir şeyi bekleyeceğim. 6,5 liradan aldık ve ben en az 20-25 liraları bekleyeceğimi kolaylıkla söylemek istiyorum sizlere.
Tabii ki de belli başlı durumlarda satabilirsiniz ve özellikle de risk almadan satmak istiyorsanız ki bence en az 3-4 aylık bir serüven olacak bu beklememiz en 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 az, çünkü baya baya satıldı. 6-7 aya kadar bile çıkabilir, hiç şaşırmam yüksek aylara çıkarsa. Ama ve lakin birazcık bekleyeceğiz. Ne yapıp ne edeceğimizi anlayacağız. Ve eğer risk almadan satmak isteyenler varsa kademeli kademeli satabilirler. Yani diyelim ki 1000 adet kapsülünüz var. 100 adetini bilmem kaç lirada, diğer 100 adetini bilmem kaç lirada, diğer 100 adetini bilmem kaç lirada. Mesela 10, 15, 20, 25 şeklinde şimdiden listeleyebilirler de. Böylece hem envanterde yer tutmaz deposu olmayanlar için hem de satıldığı anda direkt para size geçmiş olabilir. Böyle şeyleri öneriyorum. En güvenli sistem bu. Ama ben yaptığım şeyi her zaman söyleyeyim. Ben genellikle beklerim. Buff fiyatıyla pazar fiyatı bazen buglanıyor ve buff fiyatı daha iyi oluyor. Ve genellikle de buff'la satmayı tercih ediyorum. Buff 163'te buff'ta satıp bıçak tarzında bir şey dönüştürüp almayı tercih ediyorum. RMR'larda da aynı şeyi yaptım. RMR'lardaki buff fiyatları pazar fiyatlarından daha yüksekti. Çünkü öyle bir hype'ti ki buff'a item satan yoktu. O yüzden buy order'lar yüklenmişti ki yüksek ihtimalle gene aynısı olabilir. Ve bir anda pazardan satmaktansa buff'ta satmak daha avantajlı. Neden? Buff'ta %2,5 kaybediyorsunuz satış başına. Pazarda %13,5'ti doğru hatırlıyorsam en sonki vergi oranıyla. O yüzden ben ne olursa olsun yüksek %95 ihtimalle buff'ta satacağım. Sadece belki bir 100-200 tanesini veya 300-400 tanesini bilerek pazarda satabilirim Steam cüzdana para olsun diye. Ama size de buff'ta satmanızı öneriyorum. Bekleyeceğiz. Ben güzel bir açı yakalarsam satılmak için sizlere de emin olun ki videosunu çekerim ya da Discord'da bunlardan bahsederiz, konuşuruz bol bol. Hala da bir kez daha isterseniz deneyelim. Hala da alabiliyor muyuz diye ki alabileceğimizi de düşünüyorum hala da. Bakalım. Evet, hala da alabiliyoruz. Deneyin arkadaşlar. Sizler için linkini de bırakacağım açıklama ve sabitlenmiş yoruma. Hiç kaçırmayın. Alın yani 3-4 tane daha. Veya ne kadar almak istiyorsanız alabilirsiniz. Kaçırmayın dediğim gibi. Bence kötü bir yatırım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü RMR'la kıyaslayacak olursak bitirmeden de onu söyleyeyim. RMR bu kadar uzadığı zaman buradaki hololar, altınlar çok çok düşmüştü. Ve hala da çoğu holonun, altının 200-300 bantlarından durabildiğini görüyoruz ve bu aslında oldukça güzel bir şey ki görmüş olduğunuz üzere buradaki çoğu holo 300 bantlarında, 320 bantlarında durabiliyor. Ve bunlar oldukça iyi hololar görmüş olduğunuz üzere ve ben bu yüzden de şahsen Paris'in batmayacağına şahsen inanıyorum. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Discord sunucuma katılabilirsiniz açıklama kısmından veya sabitlenmiş yorumdan. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.